Şimdi ikinci derece denklemlerin çözümünde de karmaşık sayılarla karşılaşabiliyoruz. Hatırlatma olarak yazalım. Diyelim ki ax kare artı bx artı c eşit sıfır şeklinde ikinci derece bir denklem olsun. Mesela x kare artı dört x eksi beş eşit sıfır ya da x kare artı iki x artı on eşit sıfır gibi ikinci derece bir denklemi çözerken çarpanlarını ayırıp kökleri bulmaya çalışıyorduk. Çarpanlarını ayıramazsak diskriminantına bakıyorduk. Yani deltasına. Deltası x'in katsayısı b'nin karesini alıp araya eksi koyduktan sonra dört çarpı x karenin katsayısı a ile en sondaki c'yi çarpıyorduk. Bu diskriminantı için üç ihtimal vardı. Diskriminantı yani deltası sıfırdan büyük çıkarsa bu ikinci derece denklemin iki tane farklı kökü var diyorduk. Diskriminantı sıfıra eşit çıkarsa bu ikinci derece denklemin bir tane reel kökü var diyorduk. Diskriminantı sıfırdan küçük çıkarsa, eksi bir sayı çıkarsa bu ikinci derece denklemin reel kökü yok diyorduk. Ama reel kökünün olmaması sanal köklerinin olmaması anlamına gelmez. Sanal kökleri var diyeceğiz. Nasıl bulacağız peki o sanal kökleri? Kökleri bulmanın formülü şöyleydi, hatırlıyor musunuz bilmiyorum. x bir virgül iki derken hem x bir hem x iki kökünü bulmak için olan formülü söylemiş olacağız. Eksi b diyeceğiz. X'in katsayısı b'nin eksilisi artı eksi kök içinde diskriminant yazacağız. Bölü iki a diyeceğiz. İşte buradaki diskriminant sıfırdan büyük veya eşitse karekökünü almak mümkün olacak ama diskriminantı sıfırdan küçük ise yani eksi bir sayı varsa karekökünü alacağımız zaman i'li sayılarla karşılaşacağımız için bulacağımız kökler sanal kök olacak. Hemen bir örnekle açıklayalım burada ne demek istediğimi. Şöyle bir denklem gördüğünüz zaman ilk yapacağınız şey çarpanları ayırmaya çalışmak aslında dedik burada da. Çarpanları x kare yapan şey x ve x, çarpanları on yapan iki şey olarak neyi yazarsanız yapın çapraz çarpım sonrası eksi iki x'e ulaşamıyoruz. Bu ikisini eksi yapsanız bile eksi beş x, eksi iki x daha eksi iki x yapmıyor. Dolayısıyla çarpanlara ayrılmadığı zaman bu sistem ilk iş olarak diskriminantını kontrol ediyorduk. Diskriminant dediğim neydi? İşte sol tarafta da yazıyor. X'in katsayısı b'nin karesini alıp eksi dört çarpı x karenin katsayısı a ile en sondaki sayı çarpıyorduk. Biz de onu yapacağız. X'in katsayısı olan eksi ikinin karesini alacağız. Eksi ikinin karesi dört. Eksi dört çarpı a çarpı c yapacağız. A dediğim x karenin katsayısı, şuradaki gözükmeyen bir, c dediğim en sondaki sayı.
Hesaplayacak olursak dört, bir, onun çarpımı kırk. dörtten çıkartırsam kırkı eksi otuz altı. İkinci derece denklemleri işlerken sıfırdan küçük çıktığı için reel kökü yok diyorduk. Ama reel kökü yoksa da sanal kökleri olabilir. Nasıl bulacağız peki o sanal kökler kimdir acaba diye, işte formül orada duruyor. x bir veya x iki, biz önce x biri bulalım. Ne yapacakmışız? Eksi b'yi koyacakmışız. X'in katsayısı eksi ikinin eksilisini koyarsak artı iki yapacak. Buradaki artı veya eksiden bir tanesini alacağız. Artıyı alırsak x iki için bir sonradan eksi ikiyi alacağız. Yani eksiyi alacağız. Hadi artıyı alalım önce. Artı dedim. Kök içinde neyi koyacakmışız? Bulduğumuz diskriminant değerini eksi otuz altıya bölü iki a. iki çarpı x karenin katsayısı bir, bir koyacağız. Ne oldu o zaman yukarısı? iki artı otuz altının karekökü altı yapar ama eksi olduğu için i koyacağız. Payda da iki çarpı birden iki yapacak. ikiye bölersek yukarıyı bir artı üç i yapacak. İşte bu x bir. x iki dediğimde diğer kök olacak. Bu sefer araya eksi işaretini kullanarak çözeceğiz aynı şeyi. Burada eksi varmış gibi. O zaman da bir artı üç i'nin eşleniğini bulacağız. Göreceksiniz aynı şey olacak. iki eksi diyeceğiz. Kök içinde gene eksi otuz altıyı yazacağız. Böylece yukarıyı halletmiş olacağız. Şimdi de aşağıdayız. Aşağıda da iki çarpı a vardı ki onu da iki çarpı bir bulmuştuk. Ne olacak peki böylece yukarısı? iki eksi otuz altının karekökü altı ama eksi olduğu için altı i, payda da iki yaptı. iki eksi altıyı ikiye bölersem bir eksi üç i bulacak. Bundan sonra biz zaten bir artı üç i diye bulduysak bir kökü, ikinci kökü hiç bunları yapmayacağız. Tam eşleniği çıkar diyeceğiz. bir eksi üç i çıkar diyeceğiz. Karmaşık sayılarda ikinci dereceden denklemlerin kökleri birbirinin eşleniği çıkar. Birini bulsanız yeter. Yani şu formülde siz eksi yokmuş gibi artılıyı yazın, bir artı üç i'yi bulun. Daha sonra eksilisi de zaten bir eksi üç i çıkacaktır. Toparlayacak olursak arkadaşlar, ikinci derece bir denklemi çarpanlarına ayıramıyorsanız diskriminantına bakacağız. B kare eksi dört A C'yi. Diskriminantı sıfırdan küçük çıkıyorsa reel kökü yok diyeceğiz. Size soru reel kökleri nedir diye soracak olursa E şıkkında koyarlar genelde, reel kökü yok diyeceksiniz. Ama böyle bir şeyi ikinci derece denklemi verip diskriminantı siz eksi bulduktan sonra size köklerini bulun, sanal köklerini bulun filan derse o zaman bu formülden, işte nedir o formül? Eksi b artı kök içinde diskriminant bölü iki a'dan bir kökünü bir artı üç i bulacağız. Daha sonra diğer kökü de direkt eşleniğidir. Şu denklemi çözebilmek için düzenleme yapacağız biraz. Paydayı eşitleyelim sağ tarafta, sol tarafı aynen yazdım. Bunun paydasında bir varmış gibi düşünüp x ile genişletelim burayı. Böylece ortak payda x olsun. O zaman x ile genişletirsek x kare eksi on iki yaptı.
Şimdi ise içler dışlar çarpımı yapacağız. Şu x ile sol taraftaki iki x artı altıyı çarpalım. X ile iki x'i çarptım. iki x kare. X ile altıyı çarptım. altı x eşittir x kare eksi on iki. İkinci derece bir denklem var. Çünkü x kare var. O zaman her şeyi bir tarafta toplayacağız. Solda toplayalım. iki x kare vardı. Bu x kare de eksi x kare olarak gelirse bir x kare kaldı. Artı altı x zaten oradaydı. Artı on ikiyi de, özür dilerim, eksi on ikiyi de o bir tarafa artı on iki olarak attık. Eşittir sıfır. İşte ikinci derece denklemle karşılaştık. İlk bakışta yapmamız gereken şey çarpanlara ayrılıyor bir de kontrol etmek. X, x desek, dört, üç desek hiçbir zaman altı x'e ulaşamayacağız. dört, üç değil, altı, iki de deseniz altı x, iki x hiçbir zaman altı x yapmayacak. Dolayısıyla çarpanlara ayrılmadığı için hemen bir diskriminantını kontrol edelim diyeceğiz. Şuradaki deltayı yanda da formül yazıyor. Buradaki ikinci derece denklemde uygulayalım. Ne diyor? B kare yap diyor. B kare x'in katsayısını al demek. X'in katsayısı altının karesini aldım. otuz altı yaptı. Eksi dört çarpı a çarpı c diyor. A dediğim x karenin katsayısı bir, c dediğim en sondaki on ikidir. otuz altıdan kırk sekiz yapıyor burası. kırk sekiz çıkarsa eksi on iki. Sıfırdan küçük çıktı. Demek ki reel kök yok ama sanal kökleri vardır. Şimdi de o sanal kökleri bulacağız. Köklerden biri olan x biri bulalım. Nasıl bulacakmışız? Eksi b diyor. X'in katsayısının eksilisi. X'in katsayısı altı idi. Eksilisi eksi altı. Önce artıyı koyalım. Şuradaki eksiyi koymuyorum. Kök içinde diskriminantı yazıyor. Kök içinde diskriminantını eksi on iki bulmuştuk. Bölüye de iki çarpı a diyor. A dediğim x karenin katsayısı gözükmeyen bir. iki kere birden iki yaptı. Oldu, hesaplayalım hadi. Eksi altı var. Artı dedim. on ikiyi dört çarpı üç gibi düşünürsek dördün karekökü iki, üçün karekökü olmadığı için kökün içinde kaldı. Bir de eksiden dolayı i koyduk. Bölü iki. İşte x biri bulduk. Yukarısını ikiye bölersek. Yani eksi altı artı iki kök üç i'yi ikiye bölersek altının yarısı eksi üç, iki kök üçün yarısı kök üç yapacak. Eksi üç artı kök üç i yapacak köklerden biri. O zaman diğer kökte eksi üç eksi kök üç i yapacak. İşte kökleri bulduk. İki tane parantezin çarpımının sonucu sıfır çıkmış. Nasıl olur? Ya sol taraf sıfırdır da çarptığım zaman sağ tarafla sıfır çıkar diye düşünebiliriz. Ya da sağ taraf sıfırdır belki, o yüzden sonuç sıfır çıkmıştır diye düşünebiliriz. O zaman önce x kare artı dört sıfır olma ihtimaline karşı x'in alabileceği değerleri bulmaya çalışalım.
Bu ikinci derece denklem şu yandaki formülleri kullanıp çözebiliriz aslında ama ortadaki x'li bölüm yok. Mesela burada x kare de var, x'li bölüm de var, sayı da var. Burada x'li bölüm yok. O zaman yandaki bölümdeki formülleri kullanmaya gerek yok. Normal denklem çözer gibi çözeceğim. X kare diyeceğim, artı dördü o bir tarafa eksi dört diye atacağım. Normalde bir sayının karesi eksi dört yapmaz. Reel sayılarda bunun çözümü boş küme ama sanal sayılar olduğu için bunu çözmeye devam etmeliyiz. Çözmeye devam etmeden önce şöyle bir şey hatırlatayım size. X kare eşittir dokuz dediğim zaman x'i nasıl buluyoruz? Hem artı hem eksi dokuzun karekökünü alıyoruz. dokuzun karekökü üçtür diyoruz. X kare dokuz ise x artı üç de olabilir çünkü karesi dokuz yapar. Eksi üç de olabilir çünkü karesi yine dokuz yapar. Burada da aynı mantıkla gideceğiz. X eşittir diyeceğiz. Artı veya eksi diyeceğiz. Nasıl dokuzun karekökünü aldıysam şurada da eksi dördün karekökünü alacağım. Evet, bu hatırlatmadan sonra çözümümüze devam edelim. X artı veya eksi dördün karekökü dedik. dördün değil, eksi dördün. Eksi dördün karekökü nedir? dördünki ikidir ama eksi olduğu için i koyacağım. O zaman x'in alabileceği sayılar artı ikiyi veya eksi iki'dir sanal sayılar olarak. Yoksa sadece buraya bakacak olsaydık, aslında oraya baktık da reel sayılarda çözüme bakacak olsaydık boş küme derdik ama sanal sayılarda iki tane sanal kökü vardı. Gelelim ikinci bölüme. X kare artı iki x artı ikinin sıfır olma ihtimalini düşünelim bir de. Yine çarpanları ayırmaya kalksak önce bakmamız yapmamız gereken şey odur. Çünkü kolay çözüm odur. Çarpanlara ayrılmadığı için sağ tarafa bakacağız. O zaman yine diskriminantını kontrol edeceğiz. Diskriminant neydi? B kare, x'in katsayısı olan b'nin karesi eksi dört çarpı a çarpı c. B kare x'in katsayısı ikinin karesi yani dört. Eksi dört diyeceğim. A ve C. A dediğim x karenin gözükmeyen katsayısı bir, C dediğim iki. Peki diskriminantın sonucu dörtten sekiz çıktı, eksi dört yaptı. Normalde diskriminant eksi dört çıktığı zaman reel sayılarda bu boş küme diyorduk ama karmaşık sayılar konusunda bunu çözmeye devam ediyoruz. Şu kök bulma formülüyle devam edelim o zaman. X bir eşittir diyoruz. Sadece artılıyı alacağız önce. Ne bulursak eşleniği de eksiliği temsil etmiş olacak. Eksi b diyor. X'in katsayısının eksilisi, x'in katsayısı ikinin eksilisi eksi iki artı dedim kök içerisinde bulduğumuz delta'nın değeri olan eksi dördü yazdık. Kök delta olarak. iki a dediğimizde x karenin katsayısı a bir olduğu için iki katı da iki yapacak. Yukarısı o zaman eksi iki artı eksi dördün karekökü. dördün karekökü iki ama eksi olduğu için iki i. Bölü iki dedik. ikiye bölersek eksi bir artı i yaptı. İkinci kökte bunun eşleniği demiştik. Eksi bir eksi i'nin eşleniği.
O zaman şu denklemin sonucunu sıfır yapan x değerleri neler çıktı? Artık yazalım. dört tane kök bulduk. Kimdir o dört tane kök? İlk önce eksi ikiyi ve artı ikiyi bulduk. İki kök oradan geldi. Sonra da buradaki kökleri bulduk. Kimdi onlar? Şuradaki eksi bir ve eksi i ile şuradaki eksi bir ve artı i'dir. Bu sayıları, bulduğumuz bu karmaşık sayıları yukarıdaki x yerine yazarsak sonucu sıfır yapacaktır.